Yavaş. Rolantire gitsin, bırak.
Dala takıldın, yapma Onur.
Biraz. Artık sonrasında hastanelik mi oluruz? Yoksa başarır mıyız? Bilmiyorum. Ama ben de merak ediyorum. Eğer çıkarsam bu motor gerçekten büyük iş başarmış olacak. Uğraşıyorum. Sizin böyle like atmanız çok basit. Sıcacık yerden. Hava kararmak üzere ama büyük ihtimal yetişiriz diye düşünüyorum. Bu arada artık kar zamanı geliyor. Kar demek bu aletle eğleneceğimiz top nokta, maksimum. Çünkü bin beygir olacak. Eğer akşam akşam gerek var mıydı bilmiyorum ama ben de bundan hoşlanıyorum. Ne yapayım? Benim kameraman geliyor. Gidince göreceksiniz. Saçma sapan bir yer. Bekle sen bir bakıp da geleyim ben. Bu ne abi, ben buraya nasıl çıkacağım ya? Gel. Sen niye burada durdun ki? Şöyle ileri ileri git, yukarı ver. Yavaş. Rolantire gitsin, bırak. Tamam dön. Sen gel, ben o arabayı çıkartırım. Şurada dur.
Bu ne lan? <laughs> Nasıl?
Saçmalama oğlum.
He?
Şuraya falan çık.
Kızım orada ne var?
Oğlum. Bilseydim şuraya bir yüz on iki falan çağırırdım.
Nasıl? Oğlum bir sürü domuz izi var lan.
Ne?
Domuzlar geçmiş, görüyor musun bak?
Ya Onur akşam akşam bizi yemeyin. Yarısı okey ama yarısı no no yani.
He?
Şuradan şöyle çık, şuraya çıkabilirsin ama sonrası şuraya çıkabilirsin.
Nereye çıkabilirim? <laughs> Ne var orada kızım?
Onur yüz on ikiyi çağırsaydım arkadaşlar şuraya.
yüz on ikiyi boş ver de.
Çıkmayacaksın değil mi?
Çıkacağım tabii ki de, buraya kadar niye geldim?
Onur lütfen dedim ya.
Şimdi şu taşlar çok taşlı. Şurada bir manevra yapsam.
Buradan benim arabam çıkmadı gördüm.
Ha?
Buradan benim arabam çıkmadı gördüm. Ambulans bile gelemez buraya.
Ambulans niye gelsin?
Edepli ol, doğaya sahip çık. Edepli ol azıcık. Şuraya çık.
Onlar da bir şey yok ki.
Şuraya yarısına çık. Onur buradan hayatta çıkamazsın. Yol yok.
Şurası çok taşlı ya.
Bir
Taş olmasa çıkarım. Neyse deneyeceğiz.
Yani kolu bacağı bırakacağız, çocuğumuza gidemiyoruz.
Bir şey olmaz ya.
Bir vedalaşalım bak.
Bak şu eğer şuradan girersem, şuraya vurursam, ama hızlanamıyorum işte.
Hadi hava kararmadan çekeceksek dene madem bir şey.
Hayır, orada düşersem geri nasıl ineceğim? Sen kaydı başlat. Ben gidiyorum.
Gel.
Ya hadi hadi. Yapar mıyız deli olan?
Ha? Fark etmez. Huh. Ne oldu? Bacağım kaldı yalnız. Ha?
Buradan aşağı yuvarlansan ne olacak ya?
<laughs>
Kaldıracağım.
Dikenlere dikkat et.
Bir, bir tane de bileğine düşer.
Çıkamadım.
E yani. Çıkamadım diye bir şey yok.
Onu denemeyeceğim de indirmeyi deneyeceğim.
İndirirsin ama bak. Bak şuradan gitme bak aşağıya yuvarlan.
Ana. Tuş yok. Marş tuşu yok. Vallahi yok. Bak tuş yok.
Ya,
Tuşu bul tuşu. Ya ben dedim.
ya motordan olacaksın ya bacaktan olacaksın.
Kırılmış bu.
Motordan olman daha iyi oldu.
Sen şunu al cebine, ben bunu yaparım. Bassana ona bir. Elinle. Elinle. Bas bas. İnce bir çubukla bas. Heh, çubuğu ben yanıma alayım da. <laughs>
Lütfen.
Hayır otur yapma şuradan güzelce in. Ayağın açık. Yapma yapma. Hayır yapma yapma yapma. Beraber ineceğiz lütfen.
Dur dur.
Ha. Ya ya.
Ne oldu kız?
Yapma. Yok yap yap.
Çok indik ya. Uh.
Git arkadan.
He? Ne yapıyorsun ha? Hay ananı avradını. Dur dur. Dur.
O zaman.
Ya hadi yürü.
Ha. Ya ben ağacı görüyorum. Ağaç bile sayılmaz ki. Niye dönmeme izin vermiyor? Motorunu niye yere bıraktın?
Düşmüş mü? Hay ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, motordan da olduk. Harika bir şekilde. Motor çalışmıyor.
Çok yoruldum. Artık bittim. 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 Ben bittim. Ben bittim. Ne yapıyorsunuz lan? Çok terliyim. Ciddi mi diyorsun? Şu an atletimi sıksam var ya, o sudan daha fazla akar.
Bundan da değil, ayakkabılarımın şeyi mahvoldu. Ağırlık geldi ayakkabılarıma.
Deliliğim hakkında ne düşünüyorsun?
Ya manyaksın ya vallahi bak. Hiç akıl kârı işin yok. Yani hangi insan evladı oraya çıkmak ister?
Çıkacağım ama.
Ya manyak mısın? Kolunu bacağını kırarsın. Orada ambulansı hazır tut. <laughs> Çıkacağın zaman bana söyle ki
Bir gün çıkacağım.
konumunu bileyim en azından. Ben oraya gidiyorum delirdim de. Tamam diyeyim.
Oğlum ben şu an bir ayın sitesini attım işte.
He?
Son bir ayın sitesini attım.
Attın mı? Bir de ben çıkayım bari. Öyle stres atılıyor mu?
Çık. Başaramadı. Başarmayı bırak. Ayna da kırıldı.
Ayna mı kırıldı?
Ha, ayna kırıldı. Marş kırıldı.
Şaka var mı?
Ayak marş çalışmıyor. Hayır, bu motorla orayı denersek olacağı bu.